Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran on sekiz hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.
Ee, başlayabiliriz sorulara isterseniz. Ee, bugün genellikle böyle biraz gençlere yönelik, birazcık da sporculara yönelik bir soru hazırladık size. Ee, başlıyorum o zaman. Ee, sizin de bildiğiniz gibi organizasyonun Vefa Lisesi öğrencilerinin, yani bizim e, düzenlediğimiz bu etkinlikte e, komitemizin büyük bir çoğunluğunu sporcular oluşturuyor. Sizce e, sporcular nasıl beslenmeli, günlük yaşamında nelere dikkat etmeli? Siz neler önerirsiniz?
Bence dünyanın en bahtsız mesleği hangi meslektir diye soracak olursanız sporcu mesleği derdim. Sporculuğu kendine meslek olarak kabul edenler dünyadaki en bahtsız mesleklerden birini icra etmektedirler. Dışarıdan baktığınız zaman spor yapmak birçok insan özendiği, arzuladığı, yapmak istediği bir branş. Ama dışı seni, içi beni yakar bir durum var orada. Çünkü insan fizyolojisinin çok önemli bir detayını bilmeden hareket ettikleri gerçeğiyle yüz yüze kalıyorlar. Bir sporcunun nasıl beslenmesi gerektiği bilgisi tamamen bir uydurma üzerine kurulu. Bir sporcunun et yiyerek, peynir yiyerek, kaşar yiyerek, yumurta yiyerek, tavuk yiyerek güçlü kalacağı bilgisi onun ne kadar hızlı zehirleneceği yolculuğuna başlatır. Sporcu eşittir beslenmesinde bu ürünler üzerine kurulu bir yol alır. Bunun oluşturduğu atık yükü insan fizyolojisini en hızlı yaşlandıran ürik asidi sonuçlandırır. Proteinlerin atık yükleri amonyaktır. Bir amonyağın temizlendiği sistem karaciğerdir. Karaciğerin çalışmadığı bir sistemde bir insanın dayanabilme süresi altı saattir. Yani altı saat süresi içerisinde ürettiği toksinlerle insanı öldürecek kadar ağır bir toksin üretir. Bu kadar güçlü bir toksinle sürekli vücudu maruz bırakmak hiçbir akıl kârı değildir. Hiçbir akıllının işi olamaz. İnsan fizyolojisinde Bir yakıtın kaynağı yağ olmalıdır. Yağlı gıdalarla beslenmeyi yönetmek, onu planlamak, ona çözümü üretmeyi başarmak bir sporcunun geleceğini değiştiren bir şeydir. Yağların yıllarca bir oksidan olduğu, ateroskleroz dediğimiz damar tıkanıklığı yaptığı bilgisi tamamen doğru olmasına rağmen o doğruluğa çözüm üretilemeyeceği anlamına gelmiyor. Evet, insanlar yağlı gıdalar yediklerinde ateroskleroz gibi bir riskle karşılaşacakları doğrudur. Ancak yarın size sorulsa, Irmak, ben çocuk sahibi olmak istiyorum ama yaramazlık yapıyorlar. Yaramazlık yapan çocuktan dolayı çocuk yapmayamayı planlıyorum. Bunlarla uğraşamam diyen bir anne hayal edebiliyor musun?
Yok, edemiyorum.
Bu ahmakça yaklaşım neyse, bu insanın dünyasıyla ne kadar böyle orantısız bir düşünce ise, bir insanın damar yapılarında yağların yakıcı etkileri, ateroskleroz dediğimiz tıkanıklık yapacağı bilgisine dayanarak insanlara yağlı yemek yemeyin demek aynı ahmaklıktır. Evet, yağlar bunu yapar ama bu yağların yapacağı oksidasyonu durdurabilecek güçlü antioksidanlar mevcuttur. Bu güçlü antioksidanları kullanabilmek, metodolojisini geliştirmek bir tıp sanatıdır. Bir sanatkarlıktır. Bu mü- mükemmel camiayı, bu harika camiayı, spor camiasının geleceğini ilgilendiren bir konu hakkında çözümler üretemiyor olmak bir acizliktir, bir zavallılıktır. Ne yapmalı? Bir diyeti düzenlerken gerçekten yağın bir esas enerji kaynağı olduğunu önce ispat ederim size. Bir mol, bir birimlik yağı yaktığınız zaman yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz A T P üretildiğini biliyor muydunuz? Bir mol proteinin yakıldığında otuz iki A T P üretildiğini, bir mol karbonhidratın yaktığında otuz sekiz A T P. A T P nedir? Bir merdiveni çıkabilme gücüdür. Yani bir miktar yağı yediğinizde yüz yirmi dokuz kat merdiven çıkıyorsunuz. Bir mol proteini yediğinizde otuz iki kat merdiven çıkıyorsunuz. Bir mol karbonhidratı yediğinizde otuz sekiz kat merdiven çıkıyorsunuz. Bu gerçeği düşündüğünüz zaman aklınıza ne gelir? Düşüne, anlamanızı istiyorum. İnsan fizyolojisinin temel enerji kaynağı yağ mıdır, protein midir, karbonhidrat mıdır?
Gör, yağ olduğunu açık ve net gördün değil mi?
Yağ olduğunu düşünürsek herhalde.
Peki bir şey daha sorayım.
Hı hı.
İnsanın en hızlı gelişim çağı olan bebeklik dönemini düşünün. sıfır altı aylık bir bebeğin yediği tek şey anne sütü değil midir?
Hı hı.
Anne sütünün besin kaynağını düşündüğünüz zaman anne sütleri bir bebeğe verildiğinde içeriğindeki o en büyüme çağını destekleyen protein oranı sizce yüzde kaç olmalı Irmak? Aklına ne gelir? Dersin ki bana herhalde yüzde ellidir. Hı? Yüzde otuzdur.
Hı hı.
Yüzde sıfır nokta sekizdir. Yüzde bir bile çoğu zaman bulunmaz. Bu kadar düşük miktardaki bir proteinle insanın en hızlı büyüme çağı olan o sıfır altı aylık bebek dönemi yaşanır. Ve üç kilo doğan bebek altıncı ayında altı kilo olur. Bu büyüme hızı bu kadarcık proteinle gerçekleşir. Yüzde sıfır nokta sekizle. Bir zamanlar hatırlarsanız bilmiyorum siz görmediniz. Bizim tıp camiası bir foul yaptı insanlığa. Dediler ki hekim arkadaşlarımız, anne sütünün protein oranı düşüktür. İnek sütünün proteini zengindir. Birinde sıfır nokta sekiz, öbüründe iki nokta ikidir çünkü. Biz inek sütü içirelim, bebeklerimiz daha hızlı büyüsün dediler. Büyüdüler mi? Yok. Hepsi alerjik oldu. Hepsi sağlık sorunları yaşadılar. Düşündükleri gibi olmadı. İnsan fizyolojisinin ihtiyacı olan şeyin yüksek miktarda protein olmadığını ancak anladılar. Ama bir sporcunun nasıl besleneceği sorusunun cevabını ararken yine aynı öküz gibi başımızı kuma koyduk ve gerçeği yine anlayamadık. O kas kitlelerine bakıp, sporcuların kaslarına bakıp bu sporcunun kasını ancak et yiyerek koruyabileceğimiz zavallılığına, aptallığına düştük. Ve biz bunu hekimlik dedik. Bunun adı olsa olsa kendi dar böyle dar bakışlı bir yobazlık olabilir. İşin fizyolojik derinliğine girmeden sırf insanları o süslü püslü film e, sahnelerinde bir Erol Taş'ın e, et sahnesi gibi eti yedikçe güçlü olacak psikolojisini bangır bangır medyada pompaladılar. Ve insanlar buna aldandılar. Etle güçlü olacağımız bilgisi tam tersi etle hızlı yaşlandığımız gerçeğiyle karşı karşıya bıraktı bizi. İnsan fizyolojisinde neyi ne kadar yiyeceğimiz sorusunun cevabı toksik yüküyle ilişkili bir konudur. Toksin yüküyle ilişkilidir. Toksin yükü yüksek bir besin asla insan fizyolojisiyle uyumlu olamaz. Toksin yükünü düşürücü bazı beslenme metotları geliştirmeliyiz. Onların atık yükünü azaltacak metotlar geliştirmeliyiz. Bir fizyolojinin en hızlı anı sporcudur. O sporcunun fizyolojik hızını, fizyolojik aktivitesini dengeleyecek, atık yükünü temizleyecek metotlar geliştirmelidir.
İnsan yediklerinin oluşturduğu atıklarla yaşlanır. Bu atıkları yönetebildiği kadar da genç kalabilir. Bugün gençliğinize bakıp ne kadar çok peynir, yumurta, et, dana eti, balık yiyerek genç kalabileceğini, enerjik olabileceğini zannedenler sadece bir zavallılıkla ve bir bahtsızlıkla karşı karşıya kalacaklar.
Peki örneğin bu e, paketli gıdalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle protein barlar var. Daha kalorisi düşük olduğu için genelde spor yapan insanlar tercih ediyor. Sizce onlar da paketli gıda olduğu için zararlı olarak mı değerlendirmeliyiz?
Protein bar kısmı evet zararlı grubuna girer. Ama bunların içerisinde bazı bitkisel kaynaklı barlar var. Vegan barlar var. İşte keten tohumlu, fındıklı, fıstıklı, çiğ, çiğ e, barlar var. Bunlar da bizim için son derece etkili bir besin olarak değerlendirildiği zaman faydalı olur. Ama bunu yemek sonrası ya da böyle atıştırmalık olarak düşündüğünüz zaman doğru olmaz bunlardan. Bir öğün olarak tasarlandığında yarar görürsünüz.